Dediğim gibi ben yetmiş zincir yapmıştım. Siz istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Bu size bağlı. Şimdi daha az çekerek size kısa yoldan anlatmaya çalışacağım. Zincirimizi çektikten sonra birleştirmemizi yapıyoruz ilk zincirden ve kapatıyoruz. Böylece dikişsiz bir boyunluk elde edeceğiz. Modelimiz yuvarlanarak çıkacak. Evet, bundan sonra bir tane alıyoruz, doluyoruz ve ilk kafaya batarak hepsini birden kapatıyoruz. Bütün kafaları aynı işlemle devam ediyoruz. Sonuna kadar sıranın.
Ya abi, ne güzel hemen konuştu konuşmak istedim. Keşke kolay kolay olsa da herkes kendi evinde oturup.